Merhaba arkadaşlar, merhaba Blender severler. Bu videomda sizlere oldukça faydalı olabileceğini düşündüğüm bir eklentiyi tanıtacağım. Eklentimizin adı QRemeshify. Bu eklentinin ne işe yaradığını şöyle bir çevirerek öğrenelim. Kolay kullanılabilen ve kaliteli dörtgen topoloji çıkaran bir Blender uzantısıdır. Bu sayfa bu eklentinin Git sayfası. E, bu eklentiye isterseniz katkıda da bulunabilirsiniz. Eklentinin özelliklerine burada yer vermiş. Özellikle teknik bilgileri edinmek için bu sayfayı gezinebilirsiniz. Eklentiyi indirebilmek için isterseniz sürümler bölümüne gidip indirebilirsiniz. Ayrıca geliştiricinin Gumroad sayfasına da gidip eklentiyi indirebilirsiniz. Şimdi Gumroad sayfasına geçiş yapalım. Bu sayfada da görüldüğü üzere geliştirici çeşitli görseller eklemiş. Sol taraftaki yüzeyi görüyoruz. E, oldukça bozuk. Sağ tarafta e, kareler görüyoruz. Gayet güzel bir eklenti. Eğer bu eklentiyi beğenirseniz geliştiriciye bağışta da bulunabilirsiniz. Normalde e, ücretsiz bir eklenti. Buraya sıfır değerini girdikten sonra I want this butonuna tıklayıp e-posta adresinizi girerek eklentiyi indirebilirsiniz. Eğer kaydolmak istemezseniz daha önceki Git sayfasından zip dosyasını Releases bölümünden, yani sürümler bölümünden indirebilirsiniz. Evet, şöyle bir inelim. Aşağıda da çeşitli bilgiler var. E şuradaki maddeleri bir çevirelim. Temel kullanımla birlikte kaliteli dörtgen e, topolojiye sahiptir. Eşsizliği destekler. Yani simetri yapısını, kenar akışını dikiş, keskin olarak işaretlenmiş kenarlarla yönlendirir. Eğer keskin kenarlar varsa e, bunu da algılayabiliyor. Gelişmiş ince ayar seçenekleri mevcuttur. Dış programlar için indirmeye veya çalıştırmaya gerek yoktur. Evet, gereksinimleri görüyoruz. Kurulum rehberini görüyoruz. Yine görselleri de buraya da görmekteyiz. Şimdi eklentiyi zip dosyası halinde indirdikten sonra Blender'a gidelim. Blender'da eklentiyi kurabilmek için düzenleme ve tercihlere gidelim. Burada eklentiler bölümünde sağ üst köşede Install from Disk butonuna tıklayarak zip dosyasını bulup eklentiyi kurabilirsiniz. Eklentiyi kurduktan sonra arama bölümünden aratıp etkin hale getirebilirsiniz. Eklentinin ekstra bir ayarı bulunmamaktadır. Şimdi bu penceremizi kapatabiliriz. Şimdi gelin bu eklentiyi nerelerde kullanabileceğimizi örneklendirelim. Öncelikle buradaki küpümüzü silelim. Sahnemize bir tane metaball ekleyelim.
Bir ile ön görünüme geçebiliriz. Bu metabolu bir miktar şöyle bir büyütelim. Ardından Shift D ile bu metabolü şöyle çoğaltalım. Az biraz küçültebiliriz. Bundan bir tane daha çoğaltıp diğer tarafa şöyle taşıyabiliriz. Uçta bir yerde kalabilir. Tekrar isterseniz gövdeyi seçip bir kere daha çoğaltabilirsiniz. Burada bir miktar büyütebilirsiniz. Şimdi burada tekrardan gövdeyi seçip metabol ayarlarında bunun çözünürlüğünü isterseniz küçültebilirsiniz, isterseniz daha da büyütebilirsiniz. Evet, şöyle sıfır nokta beş değeri yeterlidir. Ardından bunu obje menüsünden dönüştürelim. Bir mesh'e dönüştürdükten sonra Tab'a bastığımızda edit moduna girdiğimizde yüzeyin oldukça kötü olduğunu görüyoruz. İsterseniz bunda bir çalışma yapalım. Bunu bir miktar şöyle küçültelim ve biraz yukarıya doğru taşıyalım. Sonrasında sculpting yani heykel çalışma alanına gelip burada bazı çalışmalar yapalım. F'ye basarak fırçayı bir miktar büyütebiliriz. Burada örneğin çeşitli şekiller oluşturabiliriz. Şöyle burun kısmını da bir miktar oluşturabiliriz. Burada tabii aşağıda çeşitli fırçalar vardır. Bu fırçaları kullanarak uzatmalar da yapabilirsiniz. Örneğin şu anda çizim yapıyoruz. Draw'dayız. Eğer Inflate'i kullanırsak burayı bir miktar uzatabiliriz, genişletebiliriz. Evet, sonrasında tekrardan Draw seçip varsayalım çenede, kulaklarda çeşitli değişiklikler yapmak istiyorsunuz. Tabii ben burada saçmalıyorum açıkçası. Örnek olsun. Diyelim ki heykel çalışmanız sona erdi. Ortaya benimkisi gibi bir şaheser çıkardınız. Sorun değil. Layout'a gelelim. Burada tekrardan Tab'a basıp Edit moduna geçtiğimizde yüzeyin oldukça kötü olduğunu görüyoruz. Böyle bir şeye kaplama eklemek sorunlu olacaktır. Şimdi N'ye basalım. Özellikler penceresini açalım. Evet, sağ tarafta QRemeshify eklentisinin sekmesini görüyoruz. Burada temel ayarları görüyoruz. İsterseniz Advanced yani ileri seviye ayarları da kurcalayabilirsiniz. Varsayılan temel ayarlar yeterli olacaktır. Burada eklentinin e, ön işlemci ve yumuşatma seçenekleri varsayılan olarak kalabilir. Eğer keskin kenarlar varsa e, Sharp Detect'i ekleyebilirsiniz. Ben bunu eklemiyorum, kaldıracağım. Çünkü herhangi bir şekilde bunun yüzeyinde keskin bir kenar bulunmuyor. Modelde de eklemedim. İsterseniz simetrik bir yapıda oluşturabilirsiniz. Mesela modelin bir yarısı olur. E sonrasında diğer yarısını örneğin X seçip diğer yarısını da otomatik olarak remesh edebilirsiniz. Evet, bir aşağıda da density ayarı vardır. Yoğunluk ayarı. Şimdi varsayılan değeri kullanarak öncelikle bir remesh yapalım. Şöyle yapalım isterseniz. Öncelikle bundan bir tane Shift ile çoğaltalım. Sağ tarafa taşıyalım. Evet, bunu şöyle sağa alalım. Hatta bundan bir tane daha çoğaltalım. Ortadakini seçip bir değerindeyken remesh yapalım. Evet, öncesinde sayfayı kaydetmekte fayda var. Donanım gücüne göre bir müddet beklemeniz gerekebilir. Hatta bu bekleme sürecinde çökmeler de olabilir. O nedenle projenizi kaydetmekte fayda var. E şimdi remesh işleminden sonra Tab'a basıp edit moduna girdiğimiz zaman yüzeyin gayet güzel bir şekilde dörtgenlere dönüştürüldüğünü görüyoruz. Birinci seviyede. Bir de bunun yüzeyine bakalım. Dikkat ederseniz oldukça berbat bir e, topolojiye sahip, yüzey yayılım düzeyine sahip. Şimdi burada bunu seçelim. Burada da değeri örneğin beşe getirelim. E, böylece yüzeydeki kareleri büyütür ve çözünürlüğü de düşürür. Şimdi bir deneyelim. Evet, bu şekilde de sonucumuzu görüyoruz. Kareler sol taraftakine göre biraz daha büyük. Tab'a bastığımızda da edit modunda da düzenleme modunda da bunu görmekteyiz. Diğerindeki dörtgen boyutuna bakalım. Bir de sol taraftakine. Evet, bunu düşürdüğünüz zaman modelin çözünürlüğü de düşecektir. Şimdi yukarıda istatistikleri bir açalım. Şimdi bunun belli bilgilerine bakalım. Vertex sayısı üç yüz seksen beş, kenar sayısı yedi yüz altmış altı, yüzey sayısı üç yüz seksen üç, üçgen sayısı yedi yüz altmış altı. Ortadakine bakalım. Bayağı bir büyük olduğunu görüyoruz. Sol taraftaki de çok daha fazla. Böyle olduğu zaman düzenlemek de bir dosyayı oldukça güçleşebilir. İstediğiniz density yani yoğunluk oranını belirleyerek yüzeyleri daha düzenli bir hale getirebilirsiniz. Böylece kaplamaları da çok daha etkili bir şekilde ekleyebilirsiniz. Örneğin çözünürlüğü fazla olan nesneyi seçelim. Buna bir U V unwrap oluşturalım. U'ya basıp Smart U V Project'ten unwrap yapalım. U V Editing'e geldiğimiz zaman dikkat ederseniz oldukça parçalı bir yapıda. Burada oluşturmak istediğiniz materyalde veya kaplamada sorunlar yaşayabilirsiniz. Şimdi bunu seçelim. Buna da bir U V map ekleyelim isterseniz. U'ya basalım. Unwrap menüsünden Smart U V Project'ten varsayılan değerlerde bir U V haritası ekleyebiliriz. Evet, sonucumuzu görüyoruz. Oldukça temel düzeyde. Ortadakine de aynısını uygulayalım. Evet, U'ya basıp Smart U V Project ile buna da eklediğimizde nispeten daha basit bir U V haritası görüyoruz. Evet, birinci kullanım alanımız bu şekilde. Şimdi gelin ikinci örneğimize geçelim. Yeni bir sahne oluşturalım. Bunu kaydetmemize gerek yok. Evet, küpümüzü silelim. Buraya bir text nesnesi ekleyebiliriz. Bunu x ekseninde doksan derece şöyle bir döndürelim. Buraya bir isim belirleyebiliriz. Evet, kanal ismini belirledim. Bunu şöyle sol tarafa doğru taşıyalım. Sonrasında bunun özelliklerini şöyle bir değiştirelim. Bir miktar extrude ekleyebiliriz. Hatta bunların şöyle arasını bir miktar ayıralım. Spacing bölümünde karakter spacing'den harflerin aralarını birazcık ayırabiliriz. Evet, şimdi bunu tekrardan mesh nesnesine döndürelim. Tab'a basıp edit moduna geçtiğimizde bunun yüzeyinin yine, e, berbat bir şekilde yayıldığını görüyoruz. Topolojisi oldukça kötü. Bundan şöyle bir Shift ile çoğaltalım ve sağ tarafa şöyle taşıyabiliriz. E, sonrasında Tab'a basıp edit moduna geçip A ile tüm nesneyi seçiyoruz. Ve sonrasında M'ye basarak burada çakışan vertexler varsa bunların tümünü temizliyoruz. yedi yüz altmış sekiz vertex olduğunu görmekteyiz. Evet, sonrasında tekrardan obje moduna geçelim. Evet, sonrasında QRemeshify ayarlarında density'yi bir miktar düşürelim. Şöyle üç değerinde olabilir. Nesnemiz seçiliyken remesh yapalım. Evet, remesh sonucunda edit moduna girdiğimizde nesnenin yüzeyinin görüldüğü üzere gayet güzel bir şekilde dörtgenlerle doldurulduğunu görüyoruz. Bir de diğer mesh nesnesine bakalım. İkisi arasındaki fark oldukça belirgin. Elbette ki daha yüksek çözünürlük isterseniz buradaki density değerini düşürebilirsiniz. E şimdi gelin son bir kullanım örneği inceleyelim. E şimdi sahnemize scanned yani taranmış bir nesne aktaralım. Küpü silelim. E şimdi Sketchfab eklentisini kullanarak taranmış bir model arayalım. Buraya ibex yazalım. Evet, ibex diye arattığımızda güzel bir, e, dağ keçisi türü çıkar. Bunu içeriye şöyle bir aktaralım. Evet, içeriye aktarıldıktan sonra nesnemize biraz yakınlaşalım. Bunu bir derece şöyle yukarıya doğru taşıyabiliriz. Z ile materyal preview moduna geçelim. Evet, modelimizi görüyoruz. Tab'a basıp edit moduna geçelim. Burada yüzeyin yine oldukça kötü olduğunu görüyoruz. Çözünürlük de bir hayli fazladır eminim ki. Şurada istatistiklere bir bakalım. Görüldüğü üzere oldukça fazla. İsterseniz yine QRemeshify'ı kullanarak bu nesneyi remesh edip hatta çözünürlüğünü de düşürebilirsiniz. Şimdi bunu yapmadan önce nesneyi tekrardan M'ye basarak edit modunda bir Temizleyelim. Evet, M by distance'la temizlediğimizde üç yüz elli beş vertex'in, çakışan vertex'in temizlendiğini görüyoruz. Shift D ile bu nesneyi çoğaltalım. Şöyle sağ tarafa doğru taşıyalım. Bu nesnenin adını isterseniz değiştirebilirsiniz. İlk modelin adını model bir olarak belirledim. İkincisini kopya olarak belirledim. Şimdi gelin eklentinin ayarlarına gidelim. Evet, QRemeshify'da tekrardan burada angle'ı kaldırabiliriz. Herhangi bir keskin açı görmüyoruz. Burada density değerini şöyle bir artıralım. altı değerini girebiliriz. Remesh butonuna tıklayalım. Evet, işlemimiz tamamlandı. Şöyle bir bakalım. Yüzeyin çok daha iyi bir şekilde hizalandığını görüyoruz. Yayıldığını, topolojisini gayet güzel bir şekilde görüyoruz. Daha yüksek değerler girerseniz e, density de çok daha düşürecektir. Yapalım isterseniz işlemi geriye alıp. E şimdi de en yüksek değerden, yani on değerinden bir değişiklik yaptım. Şöyle yüzeye bakalım. Hiç de fena değil. Burada tabii kareler büyürse yüzeyde de bazı sorunlar olabilir. Bu sorunları e, isterseniz kendiniz onarabilirsiniz ya da density değerinde değişiklikler yapabilirsiniz. Şöyle tekrardan M'ye basalım. By distance'la çakışan yer var mı? Evet. Şu anda gözükmüyor. Alt taraflarda vertex dağılımı için de isterseniz buradaki ince ayarları kullanarak çeşitli çözüm yolları üretebilirsiniz. Evet, şimdi dikkat ederseniz remesh işlemi sonrasında kaplamamız ve U V haritası kaybolur. Şuraya gelelim. Bakın edit modunda burada U V map gözükmüyor. İsterseniz bir U V map ekleyelim ve ayrıca basit bir baking işlemini de yapalım. Bunları da beraberce öğrenmiş oluruz. Şimdi imlecim sağ taraftaki çalışma alanındayken U'ya basalım. Burada Smart U V Project ile buna bir U V map oluşturalım. Evet, sonrasında tekrardan şöyle bir layout bölümüne gelelim. Bunu e, tekrardan orijinal yerine taşıyalım. Buraya sıfır değerini girelim. Bunların üst üste geldiğinden emin olalım. Orijinal modelin kaplama bilgilerini sonradan eklediğimiz modele aktaracağız. Şimdi yukarıda şu kopyayı isterseniz bir silelim. Kopya remeshed'i aşağıya taşıyalım. Bunun adını sadece remeshed olarak belirleyebiliriz. Şimdi ana modeli geçici olarak gizleyelim. Shading'e gelelim. Buna yeni bir materyal ekleyelim. Buraya image aratacağız. Evet, image texture ekleyelim. New ile bunun adını Baked olarak belirleyebiliriz. Evet, Baked yazdıktan sonra New Image diyelim. Bu burada durabilir. E, sonrasında render ayarlarını bir değiştirelim. E, isterseniz bunu Shade Smooth da yapabiliriz. Yumuşak bir gölgelendirme verelim. Burada Cycles'a gelelim. E, arka tarafa isterseniz iyi bir ışıklandırma olması için bir çevre kaplaması ekleyebiliriz. Evet, çevre kaplamasını ekledik. Sonrasında model biri görüntüleyelim. Önce bunu seçmişken ardından kontrole basılı bir şekilde Remeshed'i seçelim. Render ayarlarında Bake'de Bake'e gelelim. Burada son olarak bu Baked düğümünün seçilmiş olduğuna emin oluyoruz. Birleştirilmiş bir şekilde bake edebiliriz. İsterseniz ayrı ayrı sadece rengi, katılığını, eğer cam veya metal gibi değerler varsa transmission veya glossy değerlerini de ayrı ayrı çıkartabilirsiniz. İsterseniz şu an Combined'da bir deneyelim. Alt tarafta Selected to Active'i etkinleştirelim. Yani seçilmiş olanı aktif olana, yani sonradan seçilmiş olana ekleyelim. Burada Extrusion'da Cage değeri vardır. İsterseniz bir kafes de belirleyebilirsiniz. Bunun oldukça küçük bir değer vermek iyi bir örtüşme sağladığı bilinmekte. Evet, şimdi bir bakalım. Burada Bake'e tıkladığımız anda Texture Bake işlemi görüldüğü üzere devam ediyor. Modelin karmaşıklığına göre uzun sürebilir. Şimdi şöyle yapalım. Buradaki modelimizi bir seçelim. Evet, bunu şöyle sağ tarafa doğru taşıyabiliriz. İkinci modelimizi seçelim. Burada Baked modelini Color'dan Base Color'a bir bağlayalım. Evet, görüldüğü üzere hiç de fena bir şekilde birbirine aktarmadığını görüyoruz. Gayet güzel bir şekilde aktarmış. E, layout bölümüne gelelim. Şurada bakalım. Evet, gayet güzel. Burada da görüyoruz. Shading'de metalik değerini şöyle artıralım. Daha da ana modele yakınlaştırdığımızı görüyoruz. Evet, roughness değerini de azaltırsanız daha da parlatabilirsiniz. Evet, şöyle artırdığımız zaman sonucumuzu görüyoruz. Evet, gayet güzel. Şu anda bu modelin yüzeyinin çok daha düzgün olduğunu görüyoruz. Yüzey dağılımının, topolojisinin. Buradaki nesnenin yüzeyini de ve çözünürlüğünü de zaten biliyoruz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umut ediyorum bu eklenti sizlere faydalı olur. Sonraki Blender eklentileri derslerinde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Hep ama hep sağlıklı kalın.